Burası çok güzel.
Kepez Belediyesi'nin serasında özenle hazırlanan çiçekler kent ormanında yerini aldı. Antalya'nın uğrak noktalarından biri olan kent ormanında 2000'den fazla mevsimsel çiçek ekimi gerçekleşti. Her yaştan insanın keyifle vakit geçirebileceği bu alan artık daha da güzel.
Burada 2000 üzerinde mevsimlik çiçek dikimi gerçekleştirildi. Kent ormanını yaza hazırlıyoruz.
Burası çok güzel. Biz General Şadi Çetinkaya İlkokulu'ndan geliyoruz. Piknik için burayı tercih ettik bu yıl. Ne kadar yeşil alan olduğu zaman insanlar buralara çok daha geldikleri zaman bir nefes alıyorlar ve çocuklarıyla, aileleriyle geliyorlar. Çok güzel, keyifli bir ortam. Kesinlikle belediyenin bu çalışmaları bizler açısından çok memnuniyet verici.
Kent ormanını çok seviyoruz.